Arkadaşlar merhaba. yirmi bir Şubat Çarşamba bülteni ile karşınızdayım. Çok fazla maç yok. Dolayısıyla uzun bir video olmayacak, kısa bir video olacak. Atlatmadan izleyin zaten. Ee, bu videoyu da salı akşam çekiyorum. Daha maçlar başlamadı. Bu videoyu erken izleyen arkadaşlar dünkü yani yirmi Şubat Salı günü videosunu da izlerlerse bence oldukça keyifli bir video oldu ve kazandıracak tahminler o videoda mevcuttur diye düşünüyorum. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Mutlaka takip edin. Oraya da ihmal etmemeye çalışıyoruz. Mutlaka da oraya da bir kupon ya da canlı bir tane vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Cuma günü zaten tam kadro oradayız. Hepinizi bekliyorum. <coughs> Ücretli gruplarımız var. <coughs> Fiyatımız iki yüz elli liradır. Ücretli gruplara da gelmek isteyen arkadaşlar bana özelden Instagram'dan ya da Telegram'dan yazabilirler. Detaylı bilgi için konuşabiliriz arkadaşlar. Beklerim. Orada da hiç de fena gitmiyoruz. Artı her gece de mutlaka yarının kale maçını short videosunda atıyorum. Oraya da mutlaka izleyin derim. Elimden geldiği kadar da iyi tahminlerde kazandıracak maçlara da yönelmeye çalışıyorum orada da arkadaşlar. Mutlaka da short videolarında izleyin derim. Evet, geçelim çarşamba günkü maçlarımıza. Öncelikle skor sorumla başlayayım. Çok zor bir maç. Özellikle bunu seçtim. Napoli Barcelona maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlara bekliyorum. Evet, ilk maçımız saat yirmide Genk Maccabi Haifa'yı ağırlıyor. Arkadaşlar ilk maçı Maccabi Haifa bir sıfır kazanmıştı. Şimdi bu rövanş maçı. Diğer iki takım da son haftalarda oldukça kısır maçlar oynamaya başladılar. İki takım da aslında kötü gidiyorlar desem yeridir. Pek de böyle keyifli maçlar çıkartmıyorlar arkadaşlar. Ben gene burada <coughs> düşük skorlu, oldukça zevksiz, keyifsiz bir maç bekliyorum. Ee, üç buçukluk tabii ki en ideal alınabilecek bahislerden. Tabii burada oran çok düşük. bir yirmi gibi bir oranı var ama maçın böyle sanki iki buçuk altta kalması olası gibi düşünüyorum. En ideal bahis de buradaki benim ana bahisim ilk yarı bir buçuk alt olacak. Bunun da yaklaşık olarak bir otuz civarı bir oranı var. Ya, ya da üç buçuk altı olabilir. Yurt dışından oynayanlar üç buçuk altı alıp ceplerine koyabilirler. Ee, taraf bahsi olacak arkadaşlar da ben burada bu sefer Genk tarafındayım. Gene aklımdan geçen böyle sanki bir sıfırlık bir Genk maliyeti, galibiyeti gelecek ve maç uzatmalara gidecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Bundan dolayı da Gent'in bir sıfırlık bir galibiyeti bence Olabilecek senaryolardan en bir tanesi. Fakat tabi burada <clears throat> gollere yönelmek daha mantıklı olacaktır. Tarafa çok bulaşmamak lazım. Alt bir altmış sekiz orandan çok güzel bir orandan denenebilir. <laughs> Dediğim gibi garanticiler üç buçuk alt, ilk yarı bir buçuk alt. Yurt dışından oynayanlar mutlaka üç buçuk altı ya da ilk yarı bir buçuk altı denesinler arkadaşlar. Evet, gelelim Yunanistan'a. Saat yirmide Panathinaikos P A O K ağırlığı. İlk maçı Panathinaikos deplasmanda P A O K'un sahasında bir sıfır kazanmıştı. Şimdi girdim, P A O K'un sitesine girdim arkadaşlar. Oraya da okudum, biraz inceledim. Ee, orada yapılan açıklamalarda zaten en son dört birlik Olympiakos mağlubiyetinden sonra P A O K'un da gözleri bu maça çevrildi ve turu geçme peşindeler. Fakat Panathinaikos Fatih Terim geldikten sonra oldukça hücum gücü güçlü bir takım haline geldi. Burada ben her iki takımın da ayağından gol izleriz diye düşünüyorum. Karşılıklı gol benim buradaki ana bahsim olacak. bir altmış üç orandan ve maçın da böyle <coughs> sanki gene böyle beraberlik kokan bir maç gibi maç sonu sıfırda değerlendirilebilir. Tabii maç sonu sıfır her zaman için risklidir. Ya tekli ya da sistem kuponlarda denenebilir arkadaşlar. Ama benim burada sanki böyle maçın bir bir biri var gibi arkadaşlar. E, kupa maçı olduğu için de zaten mislileri düşük tutmakta fayda var. Sonuç itibariyle maç önü kupon yapacağız. Maç önü kuponlar her zaman için risklidir. Kupa maçlarından dolayı kadroları gördükten sonra daha net olabilir. Aslında en güzeli kadroları gördükten sonra. Evet, gelelim günün en güzel ve bol gollü geçmesini beklediğim maça. Saat yirmi iki otuzda Liverpool Luton'u ağırlıyor. Arkadaşlar Liverpool <coughs> Salah'ın e, sakatlıktan geri dönmesiyle oldukça güzel bir geri dönüş yaptı. Ve Salah, ileri üçlüsü Salah, Gakpo, Diaz bence Porto'nun oldukça güzel ve güçlü ayakları. Luton da biraz böyle son zamanlarda oldukça kötü, oldukça zayıf bir rakip. Zaten Liverpool'a göre de kadro kalitesi olarak oldukça zayıf bir rakip. Bu üçlünün de ben Luton'un ağlarına en az iki, üç, belki de dört tane de gol atmasını bekliyorum. iki buçuk üst buradaki ideal olacaktır ama oran düşük. Tabii yurt dışından oynayanlar bunu bir otuz beş, <coughs> bir kırk bandında alabilirler. iki buçuk üst benim buradaki ana bahsim olacak. Ev sahibinin iki tane gol atarı bizde açık değil. Yurt dışından oynayanlar ev sahibinin iki tane gol atarını alıp ceplerine koysunlar. Her türlü ana kupona bile girebilir. Biz ne yapacağız? Ev sahibinin üç tane atarına gideceğiz. bir elli orandan.
Ya da taraf bahsi oynamak istiyorsanız zaten ben Liverpool'un kazanacağını düşünüyorum. Çok büyük bir zorlukla çıkartmayacaktır Luton. iki buçuk üzerinde kazanırı bir otuz. Bunu mutlaka ben ana kuponumda bile değerlendirmeyi düşünüyorum. İlk yarısından gol beklediğim maç. Bunu da Liverpool tarafından bekliyorum. Fakat maalesef bizde gene açık değil. Yurt dışından oynayan arkadaşlar Liverpool'un ilk yarıda bir tane gol alıp ceplerine koysunlar. Daha önceki videoda da söyledim. Yurt dışından oynayan arkadaşlar <coughs> tek maça bahis alabiliyorlarsa Liverpool'un bir tane golü ve Liverpool'un ilk yarıdan atacağı üç tane korner alabiliyorsa üç tane korneri, oran yoksa oran ihtiyacınıza göre dört tane korneri bile değerlendirebilirsiniz. Hatta hep söyledim, yurt dışından oynayan bizim bir arkadaşımız var. Bu şekilde oynayarak güzel kazançlar sağlıyor. Favori takımın ilk yarıdan bir tane gol atarı ve ilk yarıdan en az üç tane korner atarını birleştirerek ikinin üzerinde bir kombinle devam ediyor. Bence çok güzel bir taktik. Neden olmasın diyorum. Ee, ilk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Tabi burada alınabilecek daha yüksek oran nedir arkadaşlar? Ya ilk yarı bir buçuk üst alacağız ya da ilk yarıda Liverpool'un kazanmasını alacağız. Bunun oranı bir kırk iki, bence güzel değerlendirilebilir. Evet, gelelim skor sorumuza. Saat yirmi üçte Napoli Barcelona maçı. Arkadaşlar oldukça zor bir maç çünkü e, iki takım da güçlü, iki takım da birbirini böyle tartarak oynayacak. Fakat burada ben bu maçın bir kere bir birbirini görüyorum. Burada karşılıklı gol var, benim ana bahsim olacak arkadaşlar. Maç iki buçuk üste taşınır mı? Buna çok da böyle evet diyemiyorum ama tabii iki buçuk üst oynamak isteyenler, çünkü grubumuzda biliyorum ki karşılıklı gol var oynamayı sevmeyen arkadaşlarımız var. iki buçuk üstte olma ihtimali var tabii ki ama hani hep daha önceki eski takipçilerim bilir. Şimdi bir takımın tek başına üç sıfırı yakalayabileceğini düşünüyorsanız üst alın. Ama ben burada ne Napoli'nin ne de Barcelona'nın, ha tabii bir kırmızı kart olur, erken gol olur, penaltı olur, ona yapacak bir şey yok. Ama ben normal şartlarda, normal seyrinde herhangi birinin de ne Napoli'nin ne de Barcelona'nın tek başına, tek başına maçı üç sıfıra getirme ihtimalini görmediğimden dolayı karşılıklı goller bana daha cazip geliyor. Karşılıklı gollerle maçın üste taşınması, eğer taşınacaksa üste taşınması daha olası olduğundan dolayı benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır arkadaşlar. Bunu da detaylı bir şekilde anlatayım. Daha önce de hep anlattım.
Bir tarafın tek başına maçı üç sıfıra götürmesini düşünüyorsanız üst alın ama tek başına üç sıfır yapamayacak kadarsa, yani karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını beklediyseniz bence karşılıklı gol almak en mantıklısıdır. Tabii karşılıklı gollar her zaman için risklidir. Takımın bir tanesi kırmızı kart görür, karşılıklı gol yalan olur. Ama ben burada bence karşılıklı gol izleriz. Evet, hatta belki de ilk yarıdan bile neden olmasın diye düşünüyorum. Çok fazla detaya girmedim. Aslında aklımda bir skor var ama tabii ki skor sorusu olduğu için detaya girmek istemedim. Evet, bir diğer maçımıza geçelim. Saat yirmi üçte Porto Arsenal'ı ağırlıyor. Şimdi arkadaşlar kısa kısa bir bilgi vereyim. Ben burada Arsenal tarafındayım. Kolay kolay tarafa bulaşmam ama Arsenal'ın bence burada kazanırı oldukça cazip. Oran da güzel. bir elli, hatta iki tane atarak da kazanmasını beklediğim bir maç. Biraz detay vereyim. Arsenal son beş maçı. Burnley'i beş sıfır, West Ham'ı altı sıfır, Liverpool'u üç bir, Nottingham Forest'i iki bir, Crystal Palace'ı beş sıfır. <laughs> Şu istatistiklere bakın. Burada da gene Porto zaten bu aralar çok da böyle iyi gitmiyor. Kötü bir sezon geçiriyor Porto. Ben gene burada Arsenal'ın galip geleceğini en az iki tane daha atarak galip gelebileceğini düşünüyorum. Taraf oynayacaklar. Düz Arsenal kazanır. Oran bir elli yeterli alabilirler. Dep, gollere gitmek isteyenlerse deplasmanın iki tane golü bir altmış altıdan değerlendirilebilirler. Düşük misli oynayanlar bir buçuk üzerinde iki alırlarsa o da yaklaşık bir seksen bir seksen beş bandındadır. Bence değerlendirmeye değer diye düşünüyorum. İlk yarısından da gol beklediğim maç. Bunu da Arsenal tarafından bekliyorum. İlk yarı Arsenal'ın bir tane golüne bir altmış bir gibi harika bir oran verilmiş. İddianın hediyesi gibi kaçırmayın derim arkadaşlar. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Geçelim son maçımıza. Yalnız son maçını demeye bakmayın. Bir tane de hemen burada hızlıca bir kupon yapacağız arkadaşlar. Tabii M B S'ye bakmadım. İnşallah M B S değildir diye düşünüyorum. M B S değilse de bir tane daha ekleyebiliriz. Şimdi bir de size indeks maçı vereceğim. Arkadaşlar bu da gene bir kupa maçı. İngiltere Trophy kupa maçı. Bradford e, ve Wycombe'yi ağırlıyor. Tipik bir karşılıklı gol var maçı. Hatta maçında böyle bir bir. Zaten ben de baktım tüm skor beklentisi, indeks beklentisi bir bire göre. Karşılıklı gollar bir elli üçten bence çok güzel değerlendirilebilir. Ya da iki üç gol bir yetmiş sekiz orandan değerlendirebilir. Tabii iki üç gol her zaman için risklidir. Bakarsınız arka arkaya penaltı olur. iki üç gol risklidir. Ama karşılıklı gol var. Ben de baktım arkadaşlar. Karşılıklı gol var olur gibi bu maçta. Umarım bugüne kadar zaten vermiş olduğum indekslerde hemen hemen hiç yanılmadık. İnşallah bunu da yanılmayız diye düşünüyorum. Evet, hemen burada bir kupon da yapalım. Panathinaikos P A O K maçı Karşılıklı gol var olsun. Bunun oranı oldukça yüksek. Geçelim de bu kupa maçı, bunu geçelim arkadaşlar. Liverpool iki buçuk üzerinde kazanır. bir otuz. Napoli Barcelona maçı da karşılıklı gol var. bir kırk üç. Bu da yaklaşık olarak bir seksen beş bir doksan bandında. Tabi isteyenler Gent Maccabi maçını da üç buçuk alt olarak alırlarsa bu da bir yirmi iki oranında bir kupon yapar. Bu şekilde kuponumuz olsun. Gent Maccabi maçı üç buçuk alt, Liverpool iki buçuk üzerinde kazanır. Napoli Barcelona karşılıklı gol var. Evet arkadaşlar, maçlarım bu kadar. İddialıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini yorumların altına bırakacağım zaten. Yeni abonelerimiz gelmiş. Onlar da hoş geldiler, sefa getirdiler. Telegram linkime, Telegram grubuma onlar da oraya bekliyorum arkadaşlar. Evet. Napoli Barcelona maçının da skorunu yorumlara bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.